Diyor. Ana diyor. Benim bahçe gitmişler. Benim bahçe gitmişler baba. Bahçe gitmişler bana.
Hamza Dişlioğlu, e, Yozgat Sorgun Dişli Köyü'nde yaşıyorum. Çiftçilik yapıyorum. Ufak çaplı da hayvancılıkla uğraşıyoruz. Onun dışında Emir Ali ile ilgileniyorum. Okuluna getirip götürüyorum kendi şahsi aracımla. Emir Ali şu an beşe gidiyor. Benim için sürpriz olmadı. Ben bekliyordum zaten. Küçükken çok meraklıydı zaten. dört yaşında falan okumaya, yazmaya başladı. Kendi kendine öğrendi.
Tabii tabletten eğitici programlar vardı. Oradan destek alarak kendisi okumaya yazmaya başladı. Onun dışında ben de destek oluyordum. Hem çok sorardı, şey yapardı, merak ederdi her şeyi, sorardı. Her şeyle alakalı çok <laughs> meraklıydı, sorardı. Artı televizyona da meraklıydı. Orada geçen yazıları falan okumayı çok seviyordu. İki yaşında da Kur'an'a başladı. Annesi öğretti.
Hı hı.
Bekliyordum zaten Emir Ali'den, Emin'den.
Peki günlük hayatı nasıldır? Nasıl bir çocuktur? Biraz bunları anlatır mısınız?
Günlük hayatı işte derslerden artı zamanlarla bana yardımcı oluyor. Artı annesine yardımcı oluyor. Burada hayvanlarla falan ilgileniyor. Arkadaşlarıyla zaman buldukça top oynuyor. Bisiklete falan biniyorlar. Bize de destekçi oluyordu. Öyle işte.
İsmim Seher Dişlioğlu. Ev hanımıyım. Eşimle birlikte burada Yozgat Dişli Köyü'nde yaşıyoruz. İki tane çocuğum var. Emir Ali beşinci sınıfa gidiyor. Benim için de sürpriz olmadı kazanması, e, o kadar derece alması. Bekliyordum ben de. Çok da iyi okuyordu. Küçük bir yaşta başlamıştı zaten okumaya. Küçük yaşta tabletini yüklediğim o, o harflerle falan okumayı öğrendi. Televizyonun altındaki yazıları okuyordu. Ondan sonra Kur'an falan okumayı öğrenmişti. O öğretmiştim kendim de. Çok da güzel okuyarak geçirdi zamanını. Ee, derslerinde de başarılı bir çocuk oldu işte.
Emir Ali Dişlioğlu. Beşinci sınıfa gidiyorum. Yani bu başarıyı çabalayarak elde ettim. Mutluyum.
Peki derslerine nasıl çalıştın? Öğretmen mi yönlendirdi, sen mi çalıştın?
Hem öğretmenlerimin yönlendirmeleriyle hem de konu tekrarı, e, test çözme falan onlarla çalıştım. Kendim yaptım.
Neler çalıştın mesela? Günlük kaç saat çalışıyordun?
Günlük üç saat civarı. Evet, anneme babama yardım ediyorum. Top oynuyorum arkadaşlarımla. Böyle. Bahçe işlerine ve hayvan bakımına yardım ediyorum. Kardeşimle falan ilgileniyorum.
Evet. Arkadaşlarınla oyun oynuyorsun.
Evet.
Peki. E, ilerleyen zamandaki hedeflerinde neler var? Ne yapmak istiyorsun meslek olarak?
Daha karar veremedim ama e, şu an en baskın olan yazılım mühendisi olmak istiyorum. E, güzel bir meslek. Şu an çok tutulan bir meslek. Onlar, ondan dolayı.
The picture and read the text. Who wants to read the text? Who wants to? Elif Ceyda, read please. Read.
Happy is feeding the birds.
Emir Ali.
Sneezy and Grumpy aren't playing with dolls.
True or false?
True.
True, yes, thank you.
Sneezy and Grumpy are playing with the cats. Sleepy is watching the turtles. Turtles are walking. Dog, Dog is cleaning the dog house.
Yes, thank you.